Simülatörün çalışması şu an kullandığınız iki el kontrol tuşuyla e, oluyor. Mesela soldaki tuşla öne, arkaya, sağa, sola hareket edebiliyorsunuz. Sağdaki tuşla da sağa sola yalpalama hareketlerini ya da öne arkaya yalpalama hareketlerini yapabiliyorsunuz. Ayrıca simülatör kendi etrafında da dönebiliyor bu tuşla. Astronotlar da uzayda aynen bu şekilde hiçbir yere bağlı kalmadan tuşlar sayesinde her yere hareket etmişler. Tabii şu anda hareketlerimiz biraz kısıtlı, e, yer çekimi olduğu için, dünyada olduğu için. Ama uzayda sizin de dediğiniz gibi tam turu bile dönebiliyorlar. Bu da ona benzeyen bir simülatör, ancak bunun farkı insanlı manevra ünitesi uzayda gerçekten kullanılmıştı. Ancak bu simülatör beş derece hareket serbestliği simülatörü e, eğitim amaçlı kullanılıyor. Astronotlar uzaya gitmeden önce bu simülatörlerde testler yapıyorlar. Çünkü sürtünmesiz ortamda hareket etmenin zorluğunu anlamaya çalışıyorlar.
Yine kemerlerimi bağlıyorum. Bakalım bunda nasıl bir deneyim olacak. <laughs>
Uzayda hareket edebilecekleri yönlerden en basitleri. Mesela sağa sola hareket ediyorlar. Daha deminki araçla yaptıkları gibi. Öne arkaya hareket ediyorlar. Bunlar basit olanları. Şimdi bir de yalpalamalara geçelim. Sürtünme olmadığı için e, hareketi kontrol etmek çok zor. O yüzden bazen böyle kontrolsüz yalpalamalar olabiliyor. <laughs> Ya da mesela öne arkaya yalpalama. Ya da aynı anda ikisi birden olabiliyor. <laughs> Ya da kendi etrafında dönebiliyor. Bir de biz bu simülatörde öğrencilere Newton'un üçüncü yasasını öğretiyoruz. Etki tepki yasasını. Şurada gördüğünüz uydu örneğimizde e, onlara yaklaştırıp ayaklarıyla ve elleriyle kendilerini itmelerini istiyoruz ki etki verdikleri zaman tepkisi ne yöne doğru olacak onu öğrenmek için. Ben sizi yavaşça ilerleteyim. Ellerinizle ya da ayaklarınızla kendinizi hafifçe ittirin. Evet. Bir daha yapalım. <laughs> Çok güzel. Bu şekilde de öğrenciler bu simülatörlerin ve uzayda hareketin nasıl işlediğini öğrenmiş oluyorlar.